Nihayet e, yaptığım büyük deri cüzdan. Şöyle ölçülerini göstereyim. yirmi santim. yirmi santime on iki santim e, elinde büyük bir cüzdan. Şimdi tabii tek elle şey yapacağım. Şimdi şuraya e, kimlik çok güzel sığıyor. Sağlam yani. Hani hiç endişeniz olmasın, düşmez. Buraya yine kart ya da not koyabilirsiniz. Burada para gözü var. Fermuarlı bir alan yaptım. Şöyle kenardan da göstereyim. Burada altı adet kartlık yer var. Yine şuraya telefon veya pasaport koyabilirsiniz. Şuraya e, telefon ya da pasaport koyabilirsiniz. Buraya para koyabilirsiniz. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört adet kart koymak için yer var. Yine böyle elinizde tutmak için e, harika büyük boy el yapımı deri cüzdan. Kenarları görüyorsunuz. Artistik dikimi var.